Merhabalar, ben İlhami Şahin. Bugün sizlere cat kırıcılardan bahsetmek istiyorum. seksen beş kilodan yedi bin beş yüz kiloya kadar farklı tonajlı eskavatörlerinize uygun cat kırıcılar sunuyoruz. Cat kırıcılar şehir içi her türlü yıkım işlemlerinizde dayanıklılık için tasarlanmıştır. Güçlü hidrolik ve bakım alanlarına hızlı erişim ile genel üretkenliği arttırmanıza ve bakım maliyetlerinizi düşürmenize yardımcı olur. Özel dizayn sayesinde atölyelerinizde hızlı ve kolay bir şekilde bakım ve onarımını gerçekleştirebilirsiniz. Yanımda gördüğünüz çok yönlü kırma işleminizde çözüm sunan yeni nesil kırıcılarımızdan Cat H yüz on G C S model kırıcımız bin iki yüz kilogram ağırlığında olup on bir ton ile on altı ton arasındaki eskavatörlerinize uyumlu olarak üretilmiştir. Bu ataşmanımız yol inşaatı, kanal içi kırma ve yıkım dahil olmak üzere birçok uygulamada kullanıma elverişlidir. Cat kırıcıların ayırt edici özelliği otomatik kapatma sistemidir. Bu özellik kırıcının altında malzeme olmadığında kırıcı darbesini durdurarak boşa vurmasının önüne geçmekte ve bu sayede ataşmanının ömrünü ve bakım aralıklarını uzatmaktadır. G C S kırıcılar standart susturucu özelliği sayesinde gürültü açısından hassas olan iş sahalarınızda en uygun çözümü sunar. Zor zemin yok, cat kırıcı var. Daha fazla bilgi almak için bizlere iletişim adreslerimiz üzerinden ulaşabilirsiniz.